Merhabalar. Geçen hafta yaptığımız gibi belirli hisselerin, belirli kağıtların analizini hem teknik hem temel anlamda yapmaya çalışacağız. Genelde her zaman kullandığım şey olaylara bir adım geriden bakarak teknik analiz, temel analizle harmanlayarak bir şeyler yakalamak istiyorum. Doğruluğu, yanlışlığı tabii ki de değişkenlik gösterecek ama önemli olan büyük resmi yakalamaya çabası. O bile benim için yeterli. Öncelikle dolara bakalım. Geçen hafta da analizini yapmıştık. Şu an hala aynı yerde. Aslında dolarda sık sık görebileceğiniz bir şey değil. Şuradaki hareketlilikten de anlayabilirsiniz. Dolar genelde bu kadar beklemez. Bekliyorsa da gerçekten bir şey bekliyordur. O da büyük bir haberdir. Ee, geçen hafta yine belirttiğim gibi ben doların hala bir haber beklediğini düşünüyorum. Ee, pozitif bir haberde altı yetmiş beş bandına, mükemmel pozitif bir haberde de maksimum altı buçuk bandına kadar düşebileceğini, ki bunu neredeyse imkansız görüyorum. Bekliyorum. Ama asıl hedefim yedi otuz bandı. Bu da yaklaşık yıl sonuna kadar yine göreceğimizi düşünüyorum. Şu anda altı seksen beşte hala, bugün yalnız bir altı seksen altıya çıkabildi sadece. O da enflasyon rakamları açıklandı. Fakat ona rağmen çok az çıktı. Yani beklenenden daha yüksek çıktı çünkü genelde daha az veriliyordu. Şöyle bir durum var, artık dolar haberleri de az tepki veriyor. Bu aslında bence uzun vadede korkulacak bir şey. Çünkü haberi bile fiyatlamayan dolar gerçekten ne bekliyor? Bir soru işareti. Bana sorarsanız bir düşüş gelmeyecek ama hani şu an ne yapardım param olsa? Onun üçte biriyle şu an dolar alırdım. altı yetmiş beşe düşerse tümüyle alırdım. O bantta da altı seksene düştü atıyorum o arada, tabii ki doğal olarak altı yetmiş beşe düşerken. altı seksenden de bir üçte birlik alım yapardım ve beklerdim yedi otuzu, yedi yirmi beş bandını satmak için. Hedef olarak böyle belirlerdim yani. Dolar için dolar endeksine de bakıyorum. Dolar endeksinde şöyle bir durum var. Ee, uzun zamandır zaten sabit gidiyor. Yani, e, şöyle bir durum var. E, bu korona düşüşü zamanlarında tekrardan bir yükseliş yakaladı korona vakti. Çünkü herkesin bir dolara kaçış zamanı oldu. Bu şu an onu fiyatlamış göstergesi. Dolar endeksine bakılınca çok da mükemmel şeyler görünmüyor aslında dolar anlamında. Çok burada da bir kararsızlık söz konusu. Çünkü şöyle bir soru işareti var. Koronanın ikinci dalgası olacak mı? Oldu mu? Yoksa çoktan bitti mi? Veya kaçıncı dalgası? Veya korona aşısı belki de yarın bulunacak. Ve bu soru işaretlerini içeren piyasa bunu fiyatlıyor. Bir ileri bir geri, bir aşağı bir yukarı. Gerçekten ne yaptığını bence piyasalarda bilmiyor şu an için. Hepsi genel olarak aslında bir haber bekliyor. Euro T L'ye bakınca da yine aynı durum söz konusu. Dolarla gerçekten paralel ilerliyor. Sadece Euro bu hafta güzel bir yükseliş de yakaladı aslında. Yani dolara göre daha iyi yükseliyor.
Çünkü dolar dünyada, dünyaya bakınca da dolar o kadar şu an için yükselmiyor. Bir şeyleri bekliyor dolarda. Aynı Türk lirası gibi. O yüzden şu an Euro için ekstra bir şey söylememe gerek yok. Dolar alacağım ben. Euro da alabilirim. Çünkü buradaki asıl etken Türk lirasının değer kaybı tabii ki. Borsa İstanbul'a bakalım. Borsa İstanbul'da geçen hafta konuştuğumuz e, ufak bir düşüş beklentim vardı. Yükseliş beklentim de olabilirdi. Şöyle bir şöyle söyledim. yüz yirmi beş bine kadar çıkabilir. Ama bu pozitif haberlerin geldiği zaman olacağı bir şey. Mükemmel haberler gelirse tabii ki bunun üstüne de çıkabilir. Ama benim asıl beklentim biraz daha aşağıları. Çünkü şu an suni bir yükseliş olduğunu düşünüyorum. O analizi yaptığım zaman Borsa İstanbul yüz on dört bin beş yüz bandındaydı. yüz on dört bin altı yüz bandındaydı. Şu an yüz on beş bin yedi yüz elli. Aslında hafta içi güzel bir yükseliş yakaladı fakat sonrasında tekrardan daha cuma günü düşüş yakaladı. yüzde bir düştü. Kapanışta bu kadar düşüşün aslında yine bir kararsızlık göstergesi olduğunu da belirtmek isterim. Çünkü piyasalar şu an korkuyor. Düşünün, paranız var ve gidip hisse alır mısınız? Şu an koronanın ne olduğu belli bile değil. Tekrardan gerçekten güçlü bir dalga daha gelirse aldığınız hisse düşecek. Peki neden bu riski alasınız? Ama bir yandan da para kazanmak istiyorsunuz. Belki de bitti diyorsunuz. Bu soru işaretlerinin içerisinde aynı şekilde hisselerde ne yaptığını bilmiyor. Bundan ibaret aslında konu biraz da. Ee, altına, altına bakalım. Dolar bazındaki fiyatlanışına bakalım. Geçen hafta bu analizi yaptığımda bin yedi yüz yetmiş bir bandındaydı. Şu an bin yedi yüz yetmiş beş. Mükemmel bir hareket yok. Burada da aynı şekilde belirsizlik olduğunu düşünüyorum. Ama yine de şu, şunu özetleyebilirim aslında ki buradaki durumu. sekiz yılın zirvesinde bir kapanış yaptı altın. Şu an yani bin yedi yüz elli doların altında kapanış yapmadığı sürece hedefi kesinlikle yükseliş yönünde olacak bana sorarsanız. Gram altın zaten her zaman güvenli liman olarak da görülecek bir açıdan yaklaşılması gerektiğini düşündüğüm için şöyle bakacak olursak hani bu seviyelerden gram altın alınır mı gibi bir sorunun cevabı bence gram altın ne zaman alınmaz olabilir. Çünkü koronanın ikinci dalgası olmadı ve aşı bulunduğu pozisyonda bile Türk lirasının değer kaybıyla beraber, çünkü bu kaçınılmaz bir gerçek olarak karşımıza çıkacak. Gram altın yeniden yükselecek. Yani aslında bu soru işaretlerini direkt gidermek istiyorum. Gram altın alınır mı sorusu bence artık gereksiz bir soru ve ben gram altındaki hedefim zaten daha önce de söylediğim gibi dört yüz elli lira koymuştum. Geçen hafta da belirtmiştim. Şu an istikrarlı bir şekilde çok yavaş da olsa bir yükseliş gösteriyor. Ben bunun düşüş olarak geleceğini düşünmüyorum ama şu an all in altına, gram altına girin de demem. Çünkü dediğim gibi korona etkeni var. Şöyle yaparım ben olsam. Yine aynı şekilde paramın belki de burada üçte ikisiyle bir alım yaparım. Sonra üç yüz yetmiş beş eğer düşerse gram altın, o vakit gram altını biraz daha toplarım ama gerçekten mükemmel bir düşüş beklemiyorum ben kendi açımdan.
Bitcoin'e bakalım. Geçen hafta analizini yaptığımda Bitcoin, e, yaklaşık dokuz bin yüz yirmi dokuz bin yüz otuz dolar bandındaydı. Şu an dokuz bin yetmiş dolar. Yani ben burada ufak bir hareket bile görmüyorum. Bu aslında Bitcoin için hiçbir şey. yüz dolar yukarı, yüz dolar aşağı Bitcoin durduğu anlamına geliyor. E, stop etmiş. Şu an Bitcoin bekliyor. Neyi bekliyor? Bu da tabii ki belli etkenleri var ama Bitcoin genelde manipülasyondan ibaret. Çoğu zaman çok manipülasyon edilebilir bir değer olduğu için şu anda neyi beklediğini, ne zaman hareket yapacağını gerçekten hiçbir analistin bileceğini düşünmüyorum. Yani bilse bile yüzde yüz emin olarak bir şey diyemeyiz bu şu anki durumda. Ben olsam ne yaparım ki? Ben kendi portföyümde yaptığım şey şu an, e, düşüş bekliyorum. Zaten geçen hafta da belirttiğim gibi geçen hafta dokuz bin yüz yirmi olan şu an dokuz bin yetmiş olmuş. Müthiş bir düşüş olmamış. Hiçbir önemi de yok aslında bunun. Ben neyi beklerim? Şu an sekiz bin beş yüz dolara beklerim. sekiz bin beş yüz dolardan bir tepki gelirse sekiz bin altı yüz sekiz bin yedi yüz dolardan toplamaya çalışırım, bırakırım. dokuz bin beş yüz dokuz bin altı yüze kadar beklerim. Yine satarım. on bini eğer sert kırarsa alırım, on dörtte satarım. Benim yani gerçekten stratejim zaten kendi açımdan da bundan ibaret. Ama sert bir düşüş geldi, sekiz bin dolar bandını kırdı. Ben bunun altı bin altı yüz veyahut altı bine kadar sarkacağını düşünüyorum. O yüzden Bitcoin'e girin, Bitcoin alın demek gerçekten zor. Ama gerçekten Bitcoin'siz de kalmanızı tavsiye etmem. Çünkü Bitcoin gerçekten çok aşırı derecede değişkeni olan bir kağıt. Yani asla şu olur kesin düşer, kesin çıkarılacak diye bir şey yok. Çok çıkar, üzülürsünüz iyi kazanamadığınız için veya kayb-, e, alma fırsatını kaçırdığınız için. O yüzden her zaman yapılması gerektiği gibi sepet oluşturun ve ufak miktarda bütçenize göre bir alım yapabilirsiniz. Ethereum'da da durum gerçekten Bitcoin'e çok paralel ilerliyor. Benim en güvendiğim altcoin olduğu için de sadece grafiğini gösterip size paylaşmak istedim. Buradaki iki bin iki yüz dolar desteği var altında aslında biraz psikolojik bir destek. Çok da bir önemi yok. Ama gerçekten iki yüz dolar altında bir, bir Ethereum kapanışı gelirse, haftalık kapanışı veya günlük kapanışı, altcoin'lerden, Bitcoin'in altında bulunan altcoin'lerden genel olarak bir kaçış başlar ve bunun sonu çok da iyi olmaz aslında diye görebilirsiniz. O yüzden Ethereum'da şu an yine riskli bir yerde. Yine dediğim, e, strateji uygulanabilir. Yani yüklü bir alımı asla tavsiye etmem. Kendi açımdan da yapmıyorum zaten. Türk Hava Yolları geçen hafta baktığımızda, e, on bir nokta doksan ikiymiş. Şu anda da on bir nokta doksan iki. Yani tam o anda yakalamışım aslında. Yani ufak bir yükseliş geldi ama hiçbir şey de anlaşılmadı. Yani genel olarak Türk Hava Yolları şu an kararsız. E, pozitif haberleri var. yedi Temmuz'da sanırım bir yurt dışı sınırlaması da kalkarak uçuşlar tam anlamıyla başlıyor. Ama yine de bir soru işaretleri var insanların tabii ki. Şu an Türk Hava Yolları'nda ben gerçekten temkinli davranırdım. Alım yapar mıydım? Belki beşte bir, yani çok ufak bir miktar bulunsun diye alırdım. Sonrasında maliyetimi düşürmek için iyi bir düşüş beklerdim. Burada desteğim benim kendi açımdan on lira bandı. Şimdi on lira bandını bekliyorsan niye şu an alıyorsun diye sorusu gelebilir bunun.
Gerçekten e, genel olarak piyasalar çok e, farklı açılardan incelenmesi gereken bir yer. Türk Hava Yolları bu korona muhabbetinden gerçekten sıyrılmış bir yerde şu an. Yani bir aksama yaşamıyor şu an için bile. Önümüzdeki içerisinde bu sistemi gerçekten iyi oturtursa belki de hava yollarına sert bir yükseliş bile görebiliriz. O yüzden bunu da kaçırmak istemiyorum kendi açımdan bakınca. Ufak bir alımı ben e, asla yok saymam. Yani alım yaparım. Beklerim. Aselsan'a bakacak olursak şu an Aselsan'ın güzel bir haberi var. Bir kar payı dağıtacak pazartesi günü. O yüzden bir yükseliş yakalar zaten pazartesi gününden itibaren. Belki de çok ufak bir yükseliş de olabilir. yüzde dört belki yakalamaz ama ufak bir yükseliş ben bekliyorum. Büyük bir yükseliş de olabilir. Tabii ki bilemeyiz ama tabii asıl önemli olan piyasanın yönü. Genel piyasanın yönü de aşağı doğru olduğu için Aselsan'ın da doğal olarak temkinli yaklaşıyorum. Şu an için Aselsan'ın görünüşü benim çok içimi açmıyor ama pazartesi sert bir yükseliş de olacağı için grafiği tekrardan incelemek gerek diye düşünüyorum. O yüzden şu an için bir şey söyleyemem. Pazartesi günü bir yükseliş gelecek, yakalama ihtimaliniz zaten neredeyse yok. O an yükselirken alayım mı diye bir soru sorarsanız ben asla bir dalgaya kapılıp gitmem piyasalarda. Çünkü her zaman en tepeden alınan olursun genelde. Eğer işte atıyorum yüz bin lirayla oynayan biriysen onu öngörür bu kağıdın sahipleri. İş Bankası'na bakacak olursak aslında şu an bankacılık endeksi genel olarak yükseliyor. Ee, bu geçen haftaki analizi yaptığım zaman da hisse e, ucuzdu. Yine bu seviyelerdeydi. Aslında geçen haftadan bu haftaya pek de bir şey değişmedi ama e, geçen hafta ben bu analizi yaptığımda İş Bankası iyi bir yükseliş yakaladı. Şöyle gösterebilirim. dört saatliği açarsak birazdan net görebiliriz. Geçen hafta ben e, şu an üç Temmuz, dört Temmuz'dayız. Geçen hafta bu analizi de işte yirmi yedi yirmi altı bandına geçen hafta yaptım zaten. Şöyle bakarsanız ben analiz yaptıktan sonra iyi bir yükseliş yakaladı. Yani nereye kadar çıkmış? beş buçuk, beş altmış liralara çıkmış. Şimdi burada bir satış ben yapar mıydım kendim sahip olsaydım? Yapmazdım, bekletirdim. O yüzden burada satsaydınız, aldıysanız da çok da bir şey diyemem. Yani şu an bu yükselişin pek de bir anlamı da yok aslında benim için. Düşerse alırım, çıkarsa satmam. Nereye kadar? altı otuz beş bandına, altı otuz bandına kadar satış yapmayı düşünmüyorum kendi açımdan. Ama tabii ki de stop loss kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, o kadar da hani bu konu bundan ibaret. Şu iki aralıktan ibaret değil tabii ki. İçindeki detaylara da bakarak bilançosunu da genel olarak inceledim İş Bankası'nın. Zaten açığa satış yasağının kalkması da genel olarak piyasaya pozitif bir haber olarak pompalandı. Bu hafta onun yükselişi de geldi. İş Bankası'ndaki durum sanılanın aksine biraz daha e, karışık bir durum ama ben kesinlikle alımı tavsiye ediyorum. Ufak bir alım yapılabilir. Zaten geçen hafta da yapmış olabilirsiniz. Yapmaya devam edin. En kötü ihtimalle dört buçuktan biraz daha alırız diye düşünüyorum.
Petkim'e bakalım. Petrokimya firmasında genel olarak bir yükseliş beklemediğimi söylemiştim zaten ki olmadı da düşüş de oldu. Geçen haftadan bu yana bir düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü yükselişini sağlayacak haberi yok. Yani bir haberin olması için gerçekten kar ediyor olması lazım. Kar etmiyor. İşte ekstra bir petrol fiyatlarında güzel bir hareketlenme olması lazım. Yok. Yaptığı işlerin gerçekten göz önünde olması lazım. Öyle bir şey de görmüyorum. O yüzden şu an Petkim almam. Ya alacak olsam da ya büyük bir firma olduğu için belki de çok iyi bir fiyatlar şu an almak için. Yani bence bunun nedeni bu değil ama atıyorum aldım sonra düştü. Yani maliyet düşürmek için her zaman kenarda nakit bulundururum. Petkim için özellikle. Beşiktaş'a bakıyorum. Beşiktaş'a geçen hafta baktığımızda çok ucuzmuş. iki buçuk liraymış ve ben yüklü alım yapılabileceğini söylemiştim. Gerçekten de üç otuzlara kadar çıktı. Yani Beşiktaş çok üç kırklara kadar çıkmış. Çok iyi bir yükseliş yakaladı. Bunun e, maçla, futbol maçları da bir etkisi olduğu bir gerçek. Fakat bu kadar iyi bir fiyatlanma maçtan ibaret değildir yüksek ihtimalle. E, iyi bir yükseliş yakaladı genel olarak. Yani şu an Beşiktaş'ım olsaydı yüksek ihtimalle satardım. Çünkü bu fiyatların aşağısına düşer tekrardan. O zamanlar tekrar alırım. Yani bu çünkü zaten ligin kapanmasına ne kadar kaldı? beş altı hafta kaldığını düşünüyorum. beş altı hafta için mükemmel haberler olur, işte çok iyi kâr ederim deyip üç otuzlardan satmayıp bekleyip tekrar düşüşünü gör, izlemek istemem. O yüzden şu an Beşiktaş'ım olsaydı eğer geçen hafta belirttiğim fiyatlardan ki iki buçuk liraymış. Yani çok ucuzdu. yetmiş kuruş, kaç seksen kuruş bir anda yükseliş yakaladıysam eğer satarım. Beklemem. Gereksiz çünkü. Ee, EREGL Demir Çelik, genel olarak demir çelikler düştü Cuma günü. Tam da bir anlam veremedim düşüşünün ama e, gerçekten beğendiğim bir hisse. Geçen hafta da paylaşmıştım. yüzde on yüzde on beş arası bir getiri sağlamasını bekliyorum. İyi görünüyor. Bilançosunun ederi de bu değil. Daha yükseklerde bir yerlerde. O yüzden şu an için bir alımı uygun görüyorum. Ufak bir alım tekrardan yapılabilir. Ee, geçen hafta da belirttiğim gibi bir alım yapılırsa da en önemli olan her zaman dediğim gibi maliyet düşürmek zaten. Şu seviyelerden aldığın Ereğli'yi yani ne kadar düşebilir diye bir soru işaretiyle alırsın ama genel olarak Borsa İstanbul'daki düşüş beni tüm hisselerden de bir soğutmuyor değil. O yüzden tam olarak bir şey de diyemiyorum. Yani almayı tavsiye eder miyim? Ufak bir miktar alınabilir diyebilirim. <coughs> Galatasaray'daki durum e, çok da bir şey olduğu söylenemez geçen haftadan bu yana. Yani Galatasaray'ın durumu gerçekten şu an maçlara bağlı. Çünkü çok negatif haberler aldı. Yani şu anki Beşiktaş'ın mesela fiyatlanması, Beşiktaş şu an pahalı kıldı ama Galatasaray hala ucuz bir yerde. Geçen hafta konuştuğumuzda Galatasaray daha pahalıydı hatırlarsanız. Şu an Beşiktaş daha pahalı. Yani bu çok değişkenler içeren bir durum ve özellikle şu an ligde devam ettiği için Galatasaray alınabilir mi sorusunun cevabı biraz kumardan ibaret.
E, alırdım, bekletirdim. iki buçuğa kadar düşsün, iki liraya kadar düşsün. Umurumda olmazdı, almaya devam ederdim. Önümüzdeki sezonun başlangıcına kadar bir ara bir yükseliş olacak ve o zaman satardım. Konu bundan ibaret benim için, özellikle spor kulüplerinde. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Özellikle bu analizlerin bu kadar karışık olmasının, bir sürü farklı değerin burada bulunmasının en büyük amacı şu. Olaya her zaman bir adım geriden bakarak büyük resmi yakalamak istiyorum ben kendi açımdan. Çünkü piyasa gerçekten öyle analiz edildiği zaman hem size eğitiyor hem de bir süre sonra size para kazandırmaya başlıyor. Yani konu işte Ethereum'da, Bitcoin'de, dolarda bir yerde daralayım ve onun üzerine yoğunlaşayım, tek onu bileyim den ibaret değil. Olaya birkaç adım geriden bakarak genel bir analiz yapmak bence her açıdan daha sağlıklı ve hayat görüşünüzü de bir şekilde şekillendirecek diye düşünüyorum. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Videoyu beğenebilirsiniz, abone de olabilirsiniz, nasıl isterseniz. İyi kalın, esen kalın, hoşça kalın.